Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir günün maçına Galatasaray Beşiktaş Süper Kupa'ya hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik, oyun ekranımız geldi gençler. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu akşam lig başlıyor gibi bir şey diyebiliriz. Süper Kupa var Galatasaray ile Beşiktaş arasında. Yorumlara skor tahminlerinizi yardırın bakalım. Sizce kim kazanır? Kaç kaç biter gençler? Kim goller atar? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Benim tahminim gençler maç uzatmalara gider diye düşünüyorum. Penaltılara kadar bile gidebilir diye düşünüyorum. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yardırın bakalım gençler. Öncelikle arkadaşlar Galatasaray'ın 11'ini görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Icardi, Barış Alper, Mertens, Ziyech, Torreira, Demirbay, Köhn, Abdülkerim, Nelson, Kaan Ayhan ve Muslera. Ve gençler Beşiktaş'ın 11'i de Semih Kılıçsoy, Immobile yeni transfer, Rashica, Rafa yeni transfer, Gedson, Al-Musrati, Masuaku, Koley, Paulista yeni transfer, Svensson ve kaleci Mert Günok gençler. Görmüş olduğunuz gibi 4-5 tane ilk 11 oyuncusu aldı Beşiktaş ve kadrosunu güçlendirdi. Dediğim gibi gençler skor tahminlerinizi yorumlara yardırın. Ben penaltılara gider diyorum. Siz de bakalım neler diyeceksiniz, yorumlarda bekliyorum. Ve ilk yarı ben ev sahibi Galatasaray, ikinci yarı deplasman oynatacağım her zamanki gibi. Çılgın mücadele başladı ki. Immobile çizgiye doğru bıraktı şimdi. Geriye dönüyoruz. Muslera. Muslera gönderdi gençler. Barış Alper. Barış Alper topu önüne doğru attı. Barış Alper pasını verdi. Kerem. Kerem de bıraktı şimdi gençler. Köhn. Galatasaray topla başladı oyuna. Torreira. Mertens aldı şimdi, oyunu kurmaya çalışıyor. O da bıraktı Kaan Ayhan, topun üzerine bastı Kaan Ayhan. Şöyle bir baktı, bir daha bıraktı Mertens. Mertens içeriye doğru oynadı şimdi Icardi'ye vurdurmuyor Beşiktaş savunması. Gedson Fernandes. Immobile çekti topu. Bir daha bıraktı şimdi Rafa. Rafa'nın pası Gedson'a. Torreira'yla güzel darladı Galatasaray, olmadı. Şimdi Rafa, dikkat beyler diyoruz. Immobile pası geçmiyor Nelson. Evet, görmüş olduğunuz gibi gençler iki tarafta istekli başladı, güzel başladı. Şimdi Ziyech, Kaan Ayhan boşluk buldu Galatasaray. Mertens o da bıraktı içeriye Icardi. Icardi'nin pası yine geçmedi. Icardi takıldı, şimdi bir Beşiktaş atağı izleyeceğiz. Rafa. Rafa gelmeye çalışıyor, Abdülkerim'den inanılmaz bir müdahale. Rafa kalkamadı ayağa, orada hakem oynayın diyor gençler. Mertens, Icardi, Kerem. Kerem çalımını atamadı orada. Şimdi Immobile. Immobile yardırdı geliyor. Immobile inanılmaz bir kontra atak. Immobile topu ayağından çok açtı. Geriye doğru döndü. Muslera.
Rafa sakatlandı, inanılmaz bir olay. Rafa daha 16. dakikada sakatlandı gençler. Adama nazar değdi. Şimdi Kaan Ayhan. Hakim Ziyech. Ziyech topu önüne doğru attı. Ziyech yardırdı gidiyor gençler kanattan. Ziyech. Colley karşıladı onu. Evet şimdi topun üzerine bastı. Hakim Ziyech bıraktı Torreira. Onun da pası Mertens. İçeriye doğru şimdi Icardi. Ama top Icardi'ye geldi mi anında basıp alıyor Galatasaray savunması. Rafa, Rashica, Gedson'u gördü. Bıraktılar gençler Rashica. O da bıraktı şimdi çizgiye doğru Svensson. Kapatıyorlar içeriği, dışarıya Svensson. Evet, kaleyi bulan ataklar daha çok Beşiktaş'tan geliyor gençler. Galatasaray'ın da öyle bir etkili hata olmadı. Kerem Demirbay bıraktı şimdi. Kön, Barış Alper kaçtım dedi Barış Alper. Barış Alper topu önüne doğru attı. Baktı şöyle, yaptı ortasını. Vurdurmuyor Beşiktaş savunması. Semih Kılıçsoy pasını verdi şimdi gençler Immobile. Immobile yardırdı gidiyor. Immobile yine güzel bir boşluk buldu Immobile. Yaptı ortasını arkaya doğru, çok kötü bir orta geldi. Şimdi sıra Galatasaray'da. Icardi geçmedi orada. Evet gençler, Al-Musrati bıraktılar görmüş olduğunuz gibi Immobile. Immobile boşluk arıyor Immobile. Immobile, Muslera, Kaan. Hakeme bakıyoruz. Hakem korner dedi. Vay yavrum vay, mükemmel bir mücadele oluyor gençler. Dakikalar 30. Rafa yaptı ortasını. Torreira. Colley. Bıraktılar şimdi. Rashica'dan inan mükemmel çalım orada. 4 kişi atsa eksildi Rashica birden. Ve ilk gol Beşiktaş'tan geliyor. Dakika 31'de Beşiktaş 1, Galatasaray 0 gençler. Şurada 4 kişiyi birden darmaduman etti Rashica gençler. Ve köşeye patlatıyor. 1-0 geliyor Beşiktaş için Rashica. İlk golü Beşiktaş buldu. Bakalım Galatasaray'ın tepkisi nasıl olacak? Araya girdik şimdi, Kaan Ayhan güzel aldı orada. Nelson, Mertens hadi be. Evet gençler, Mertens'in pası geçmedi. Rafa. Dönüyoruz geriye doğru. Rashica. Araya girdik. Çok güzel aldık. Torreira, Kerem Demirbay. Geçmedi orada Kerem Demirbay. Semih Kılıçsoy gençler, alır mıyız? Alamadık. Baskılıyız. Zorluyoruz. Vay arkadaş. Şimdi araya girdik. Kaan Ayhan. Ah. Güzel geliyor şimdi Beşiktaş. Immobile, Immobile, Immobile yardırdı ve 2 geliyor.
Beşiktaş 2-0 öne geçiyor gençler Immobile'nin golüyle. Oy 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 oy. Neler oluyor diyoruz. İnanılmaz şeyler oluyor. Bakın Immobile bastı topun üzerine, patlattı füzesini. Tam köşeye mükemmel bir gol. Immobile. Vay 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 vay. Bakalım Galatasaray 2-0'dan geri dönebilecek mi? Şimdi Mertens arkadaşlar çıkmıyor diye kızıyor. Hakim Ziyech bastı topun üzerine. Evet, orada bir faul var. Torreira hakem oynayın dedi. Lucas Torreira açtı maçı gençler. Şimdi Köhn. Köhn boşluk arıyor ama boşluğu da bulamıyor Galatasaray. Şimdi orada bir boşluk oluştu. Icardi girdi içeriye. Icardi, Barış Alper çıkarttı dışarıya ve gol geliyor. 45+1'de gençler Mertens atıyor. Biz bitti demeden bitmez diyor ve ilk yarıya Galatasaray farkı 1'e indirerek giriyor. Mükemmel bir gol geliyor. Bakın Barış Alper bıraktı içeriye Mertens. Oy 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 oy, mükemmel bir gol. Şimdi durum 2-1 oluyor. Nasıl bir final izliyoruz be. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi 2-1 ilk yarı skoru. Haydi bakalım. Evet gençler, ikinci yarıda ben Beşiktaş'ı oynatacağım görmüş olduğunuz gibi. Bakalım Süper Kupa'nın ikinci yarısında neler izleyeceğiz. Mükemmel bir ilk yarı izledik. İkinci yarıda neler olacak hep birlikte bakacağız. Şimdi Semih Kılıçsoy aldı. Verdi pasını Masuaku. Semih Kılıçsoy tekrar. Semih bastı topun üzerine, Semih verdi pasını aradan Immobile. O da bıraktı. Gedson geçmedi orada. Torreira bırakıyor. Kerem Demirbay. Dikkat beyler diyoruz. Mauro Icardi yardırdı, geliyor Icardi. Dikkat arkadaşlar diyoruz. Icardi döndü geriye. Köhn. Dikkat beyler. Kerem Demirbay çıkartmadı orada. Çizgiden vuruyor. Böyle bir golü vardı Kerem'in. Mert aldı. Evet, oyuncu değişikliği geldi. Mertens çıktı. Zaha girdi oyuna gençler. Bakalım Zaha neler yapacak. Şimdi Lucas Torreira. Lucas Torreira. Lucas Torreira. Ördü oraları Torreira. Al-Musrati. Bıraktık pasımızı Rashica. O da oynadı ama zaten offside'de orası. Şimdi Lucas Torreira gelmeye çalışıyor gençler. Dikkat beyler diyoruz. Hocam. Adam önümüze çıktı ya. Evet gençler, derbide tansiyon artıyor.
Paulista orada topu alayım derken iki kişiyi birden indirdi. Oha. Arkadaşlar topun sarı kart geldi Paulista'ya. Şimdi Kaan Ayhan. Kerem Demirbay. İndi kanada doğru. Verdi pasını. Şut geldi. Kaleci Mert Günok. Patlatıyoruz ileriye doğru. Rafa sakat sakat oynuyor gençler. Hafif bir sakatlığı var görmüş olduğunuz gibi. Ama oynayabilirim dedi. Adamın ilk dakikadan etkisi kesildi. Şimdi Zaha. Bastı topun üzerine. Pas geldi Hakim Ziyech. O da bıraktı Barış Alper. Bıraktılar çizgiye doğru. Mert Günok mükemmel gönderiyor kornere doğru. Dikkat beyler diyoruz. Zaha. Orta geldi gençler. Rashica top boşta kaldı. Al Musrati çıkmadı ve gol geliyor. Mauro Icardi. Aşkın olayım. Yine şovunu yapıyor. Yine gerekeni yapıyor görmüş olduğunuz gibi. Şurada gençler top bir türlü çıkmadı. Icardi'nin önünde kaldı. Ve Icardi oradan affeder mi? Tabii ki affetmez. Durum şimdi 2-2. Mükemmel bir mücadele izliyoruz. Rafa'nın herhalde çıkması gerekecek gençler. Çok etkisiz kaldı Rafa. Dakikalar 62. Icardi yine gelmeye çalışıyor ama Svensson geçit vermedi. Şimdi Rafa. Rafa arkadaşını gördü Rashica. Rashica Rafa topu tekrar istedi ama hafif çekiyor herhalde sakatlığı. İstediği gibi akamadı gençler Rafa. Nelson. Abdülkerim. Kerem Demirbay. Abdülkerim. Kerem Demirbay. Döndüler Zaha. Icardi. Mauro Icardi. Kerem Demirbay tekrar Zaha'ya. Zaha yardırıyor gençler. Zaha bıraktılar içeriye. Mauro Icardi. Maç 3-2'ye kadar geliyor gençler. Neler oluyor böyle? 2-0 geriye düştüğü maçta Beşiktaş Galatasaray 3-2 öne geçiyor. Bakın yetişemiyor Beşiktaş savunması. Mauro Icardi köşeden patlattı. Bol bol gol görüyoruz. İnanılmaz şeyler oluyor şu an. Oha. Ve gençler şimdi oyuncu değişikliği geliyor Beşiktaş'ta da. Muçi ve Salih Uçan oyuna giriyor. Haydi bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Orta geldi şimdi. Top çıkıyordu dışarı. İçeride tuttu oyuncular. Çok güzel aldı Salih. Rashica. Rafa devam edemedi gençler. Şimdi Salih şöyle bıraktı Svensson'a. Svensson bayağı yorulmuş. Pas geldi Rashica. Geçmedi orada istediği gibi. Icardi. Topu aldı Beşiktaşlılar. Paulista. Kanat değiştirmeye çalıştılar.
Kanat da değişmedi. Allah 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 Allah, dikkat beyler diyoruz. Hadi be. Evet gençler, Nelson. Pas geldi şimdi. Ne oluyor arkadaş? Bir taç daha. Dakikalar 83. Artık gençler görmüş olduğunuz gibi Galatasaray o topun hakim olarak götürmeye çalışıyor işi. Uzaklardan bir deneme Mert Günok. Beşiktaş bir türlü çıkamıyor. Kondisyon yetmedi. Salih geçmedi. Dikkat diyoruz. Salih Uçan aldı. Verdi pasını şimdi Masuaku. Masuaku da bıraktı gençler. Semih. Immobile. Semih Kılıçsoy. Bastı topun üzerine. O da bıraktı gençler Al-Musrati. Immobile. Immobile denedi uzaklardan olmadı. Dakikalar 88. Beşiktaş varıyla yola deniyor ama olmuyor bir türlü. Dakikalar 90. Şimdi topu aldı Beşiktaş. Son bir atak olabilir mi? Semih Kılıçsoy. Semih verdi pasını gençler. Muçi offside. Hakem offside düdüğünü çalıyor gençler Muçi'ye. Vay arkadaş. Ah ah ah, son atakta olmadı. Ve gençler mücadele bitiyor. İnanılmaz bir maç. Akıl almaz bir maç izledik arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi Galatasaray 3, Beşiktaş 2 maçın skoru oldu. Bu tabii EA FC'nin skor tahmini gençler. Benim skor tahminim maç penaltılara gidecek diye düşünüyorum. EA FC'nin skor tahmini 3-2 Galatasaray. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yazın bakalım gençler. Şöyle sizlerle istatistiklere bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Immobile 7-6, Masuaku 7-5, Rashica 7-1, Koley 6-7 ile oynamış. Ve maç bilgilerinde de 9 gençler, şutlar 16, gol beklentisi 2'ye 1. Yani istatistiklerde biraz Galatasaray diyor. Arkadaşlar EAFC'nin skor tahmini 3-2 Galatasaray. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yardırın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man. Pşuh.